Evet Murat abicim, neler söyleyeceksiniz?
Furkan Dede.
Evet buyurun. Buyurun Murat abicim.
Şimdi bak. Filmin adı, bu geceki filmin adı.
Evet.
Bulunmaz Hint kumaşları ve at hırsızları. Evet, istediğim buydu değil mi?
Allah Allah.
Böyle girmemi istiyordun, evet. Şimdi senaryoyu kim yazdı? Osman Can. Ünlü, dünyaca ünlü senarist Osman Can bu akşamki senaryoyu yazdı ve senaryosunda rolleri şöyle verdi.
Bir dakika Murat abicim. Rolleri vermeden önce.
Evet.
Bulunmaz Hint kumaşları ve ad.
At hırsızları.
Filmin ismi bu.
Evet.
Bu film tutar.
Tutar, zaten tuttu bu akşam. Bak onu konuşacağız şimdi bütün program. Şimdi bak. Osman Can senaryoyu yazdı, rolleri şöyle verdi. Bulunma, bulunmaz Hint kumaşları. Kendisi ve Nefise. Bulunmaz Hint kumaşları bunlar. At hırsızları kim? Ertuğ ve Aziz. Film böyle başlıyor bu akşamki film. Ve bu at hırsızları denilen iki kişi, onları buradan bir kere bir alkışlıyorum. Böylesine bir adam karşısında, böylesine bir takım arkadaşı karşısında takındıkları tavır, alttan alma, olayların üzerine gitmeme, sinir sistemlerinin yüzde sıfır noktasında olması ve bu adama karşı herhangi bir tavırda ve harekette bulunmamalarını alkışlıyorum. Buna kimse dayanmaz. Yani taş olsa çatlar. Böylesine bir adam karşısında böyle bir ego, yani ego patlaması yaşayan, kendisini bulunmaz Hint kumaşı zanneden bir adam karşısında bir takımın ve takımın elemanlarının bu kadar sakin kalması dünyada görülmemiş bir şeydir. Bir örnek vereceğim sana.
Tabii.
Şimdi bu takım kaç kaç bu olay çıktığında? beş dört galipler değil mi? beş dört galip bir takım. Şimdi diyelim ki bir maç oynanıyor ve maçın ilk yarısında bir oyuncu beş gol atıyor ve dört gol de yiyor. Devre arasında soyunma odasına giriyorlar. Ve o beş gol atan adam soyunma odasına geliyor. O dört gol yiyen futbolculara başlıyor bağırmaya. Siz şöylesiniz, ben beş attım, siz sinek ikilisiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yaparlar o adam biliyor musun?
Döv döverler.
Duşun oraya götürürler. Duşun oraya götürürler. Duşun orada gösterirler ne olacağını o ego patlamasının. O sen o kadar takıma orada herkesin içinde bir kere teknik adam seni bir kovar bir kere soyunma odasından. Sen istersen Ronaldo ol, istersen Messi ol. Sen beş gol at, soyunma odasına gir devre arasında rakip şeye e, takım arkadaşlarına bağır. Siz şöylesiniz filan, onu geçtik şimdi. Gelelim, devam ediyorum. Şimdi sevgili senarist Osman Can diyor ki vermişler bana at hırsızlarını. <laughs> Vermişler bana at. Şimdi bak, at hırsızları dediği adamları bir yana koyuyorum. Sana kim verdi bu at hırsızlarını? Ben, sen filan biz vermedik. Kim verdi? Kim verdi? Söyleyin bana, at hırsızlarını ona kim verdi? Prodüksiyon verdi. Biz mi verdik?
Sen bir kere hem at hırsızları denen adamları aşağılıyorsun, böyle bir laf ediyorsun, prodüksiyona da sallıyorsun. Sana çünkü o at hırsızlarını prodüksiyon verdi. Yoldan geçen adamlar gelmedi oraya. Seçilen adamlar bunlar. Onlar da yarışmacı ve Survivor'a gelmeye hak kazanmış ve layık görülmüş insanlar onlar. At hırsızları dediği insanlar. Anlıyor musun? Adam yani öyle bir konuşuyor ki, öyle patavatsız konuşuyor ki ne dediği belli değil. Nereye gideceğini lafın da bilmiyor. Bu kadar dengesiz. Ya arkadaş, dünya tarihinde ilk defa mı siz oyun kaybediyorsunuz ya? Dünya tarihinde ilk defa mı senin yanındaki adamlar başarısız oluyor? Ayrıca çocuklar ellerinden geleni yapıyorlar. Anladın mı? Yani bir kere sen şimdi adamlara at hırsızı falan deme hiçbir hakkın yok. O...
Murat abim diyor ki siz Aziz ve Ertuğ diyorsunuz da o Ertuğ'ya söyledim sadece diyor.
He. Kime?
Sadece Ertuğ'ya söyledim diyor.
Senaristin inanılmaz R'si.
Allah Allah.
R yapıyor senarist. Senarist zaten yapmadı. Bunların bu R'lerinden bana fenalık geldi. Bunlar yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Acun Ilıcalı'nın karşısına çıkınca da R yapmaya başlıyorlar. Abi çok özür dileriz. Yapmamamız gerekiyordu. Biz hata yaptık abi. R'nin kralı bunlar. R'ciler. Bunlar yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Ondan sonra R. Yap. Bu nasıl bir hayat ya? Abi o zaman dünyada bunlara göre herkes her şeyi yapsın Furkan dede. Yapalım abi. Ondan sonra on saniye sonra özür dilerim. O yaptıklarımızın hepsi havaya gitsin. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir dünya mı var?
Şunu anlayamadım Murat abi.
He.
At hırsızı demekle ne demek istiyor?
He.
Yani hani ben onu...
At hırsızı demek şudur. At hırsızına ben baktım.
Heh, evet buyurun. At hırsızı ne demek abi?
At hırsızı bak. Bak şimdi. At hırsızı.
Atları çalan kişi.
Çalan kişi ayrı. Bir de başka bir de başka bir şey daha var.
Ama çok kullanılır o.
Daha evet.
Söylüyorum sana. Bir kere at hırsızı dediği adam kim mesela? Bizim Ertuğ dedin diyor ya. Ertuğ'la at hırsızı, şimdi okuyacağım şeyin hiçbir alakası yok. Siyahla beyaz gibi. Bir kere sen at hırsızını kullanırken kullandığın adama da bakacaksın. Kullandığın adamla sen hikaye anlatıyorsun. Bak, at hırsızı, kılık kıyafeti ve davranışları göze hoş gelmeyen kimse. Ertuğ'un bir kere senin bu dediğinle hiç alakası yok.
En son söylenecek adam. İçeride en son söylenecek adam.
Hiç Ertuğ bir kere şimdi kılık kıyafeti, tabii oradaki kıyafetleri orada mecburen Survivor kıyafeti giyiyor. Ertuğ'a şimdi ben bir smoking falan giydireyim. Çıkar Hollywood'da film çeker.
Ertuğ bir Hollywood yıldızı gibi şu anda.
Tabii şimdi şey frak giydireyim ben ona.
Gerçekten öyle. Evet.
Hemen gitsin bir de duş aldırayım. Bir de saçlarına <laughs> berbere yollayıp fön çektireyim. Gider Hollywood'da e, şeyle be, neydi o adamın adı bizim beyaz saçlı meşhur.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Murat abi. Hani biz şimdi arada sırada bazı şeylerin makarasını yapıyoruz ama ben mübalağa etmiyorum. Bu adam harbiden film yıldızı gibi oldu içeride şimdi. Onu söyleyeyim yani.
Abi herhalde abi adamda bir şey var yani.
Gerçek bu yani. Bir havası var adamın yani.
Var bir adam. Ve sen bu adama at hırsızı diyorsun. Bak adam neydi ya demin, bu bizim meşhur hani beyaz saçlı şu anda çok popüler ya adam. Yakışıklı dünya yıldızı.
Yok yok Richard Gere değil, bir tane daha var ya.
George Clooney mi? George Clooney.
George Clooney, George Clooney.
George Clooney he.
Ha.
Bak George Clooney'nin yanına gider Aziz.
Bizim deyince Türk zannettim abi ben.
Ben de <laughs>
Yok ya, yap, yabancı.
Bizim deyince hani ben
Ya,
tanıyoruz,
yakınlarda arıyordum böyle,
ya ben.
tanıyoruz falan sandım.
anladın mı? İhsan'a falan baktım bir ara ama <laughs> George Clooney.
İnsan da Hollywood yıldızı gibi de.
Tabii maşallah.
İlk sanı ben İbrahimovic
Bizim bir şey söyleyeceğim. Bizim bak bir şey söyleyeceğim. Bizim masa yani dörtlü maşallah diyelim bak hemen. Herkes vursun abi.
Herhalde.
Şöyle bir dördümüz vurabilir miyiz abi?
Kendini övsün masada. Maşallah maşallah.
İhsan'cığım vuralım şöyle dördümüz.
Maşallah. Kendi kendimizi övelim bugün, evet.
Yani dördümüz de Hollywood yıldızı gibiyiz.
Abi överiz abi. Biz ki takımımızı överiz abi. Herkesin kendine has özellikleri var.
Bravo.
Bak masada böyle bir mozaik gibiyiz. Bakar mısın maşallah.
Tabii.
Evet buyurun.
Şimdi at hırsız dediği adam George Clooney'i bulsa şeyde, Hollywood'da bulsa, gitse George'un yanına, sim, frak giydireceğim ona ben.
Evet.
Saçlarını falan da güzel tarayacağım falan, sakallara da bir hava vereceğim Ertuğ'a. Gitse George abi, beni geldim ben, oynayacak adam benim. George'un da haberi yok. Biri oynayacak onunla beraber. Tamam mı? Çünkü George'a demişler ki senle beraber bu filmde oynayacak. George da havalı ya. Umurunda değil. Nasılsa ben diye çıkacağım ancam diye. Bana ne yanındakilerden diyor. George haberi yok.
Ve Ertuğ geliyor.
Ertuğ geliyor yanına. George abi hello, hello George hello. Kimsin oğlum sen diyor. Ertuğ diyor ki ben diyor Survivor Ertuğ.
Ha evet.
I am, I am coming falan diyor.
Ha.
Sen ne iş ya? Ben sen... Vay be diyor. Senaristi çağırıyor. George helal olsun diyor. Bu adam mı oynatıyorsun benimle? Bu beni yakında geçer diyor filan. Öyle bir adamı at hırsızı diyor. Bir kere dediğin adama bir bakacaksın. Sonra Aziz'e. Sen Aziz'e de at hırsızı diyemezsin. Aziz de çok kaliteli bir adam. Yani Aziz konuşmalarından, tavırlarından. Bak Aziz bugün ona mesela hiçbir şey demedi. Hep tuttu kendini Aziz. Aziz böyle yapıyor. Bu ne diyor diyor. Şimdi patlayacağım diyor. Patlamıyor adam. Tutuyor kendini. Tutmak da çok zor böyle bir adam karşısında abi. Ben mesela dayanamam. Ben Osman Can beni dövecek olsun. Şimdi Osman Can beni döver. Yani şimdi
Nereye dövüyor be abi?
Yavaş dövsün Murat abicim ya.
onu demiyorum abi. Ya onu demiyorum.
Allah Allah.
Şimdi ben altmış yaşındayım. Belim ağrıyor. Eski toprağım ben.
Yok tabii ki de yani öyle bir şey de.
Eski halim olsa Osman Can'ı adadan öbür adaya yollarım da.
Tabii.
Şimdi öyle değilim tabii. Şu anda beni döver Osman Can. Ama ben bu adama beni döveceğini bilsem bile giderim abi. Yani tutamam kendimi. Bunlar iyi tuttular kendini. At hırsızı, mat hırsızı. Ne oluyorsun kardeşim sen? Sanki bana dünyayı fethettin yani. Osman Can.
Hayır gerçekten ben içerideki karakterlere baktığım zaman da mesela Nefise temiz yüzlü, Ertuğ yakışıklı, işte Aziz yine böyle kızı turuncu, kızıl portakal falan.
Ne oldu yani? Evet.
Şey Barış böyle temiz yüzlü, yani temiz yüzlü adamlar dolu içerisi. Neden atırsız dediğini hiç anlamadım yani.
Sonra, sonra
O bir yerde duymuş bu kelimeyi, kullanayım demiş yani, anlatabiliyor muyum?
kullanayım da işte o zaten ne dediği belli değil Osmancan'ın.
Yani cümle içinde kullanayım demiş yani.
Bazen evet
Bu arada bana sorarsanız onun öncesi ve sonrası da vardır, onlar bipli.
var.
Yani
Bu arada evet Murat abi bipe nasıl takılmadım?
Yok zaten. Yok ay iki, söylüyorum işte geldim.
evet tabii.
Sonra vermiyorlar bize at hırsızlarını bip. Sonra on saniye sonra bir bip daha. Osmancan, senarist Osmancan bipleri de yazmış şeye, filme. Osmancan bu akşam bir güzel senaryo yazdı ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Açık ve net şunu söylüyorum. Bana göre yapmış olduğu sinirin yüzde ellisi sinirse yüzde ellisi de artistlik.
Şov yaptı diyorsun yani.
Yüzde bir milyon iddia ediyorum sana. Şovun kralını yaptı. Arkadaşlarını küçümseyip kendini böyle çok ön plana ama seyirci yemez. Seyirciye yanlış geçti bu akşam yaptıkları. Yanlış atı oynadı. Bence seyirci yemedi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun bu Barakaları falan parçalamışlardı ya bu Dalton kardeşler.
Ee, evet, evet.
Yusuf, Osmancan, Kürşat.
Evet.
Onların hepsinde böyle aynı telden bir şov kısmı var değil mi?
Var, seviyorlar.
Böyle üstleri parçalama, ortalık yıkmalar falan filan.
Se- seviyorlar ama şöyle dirayetli olacaksın. Eğer sen oraları parçalıyorsan, <laughs> insanlara at hırsızı diyorsan, insanlara adi bilmem ne Asera'ya dedi ya.
Ve zarar verebilecek işte at,
E, ya Murat Ceylan da biliyorsun çocuk dedi ki işte dedi gözümüze geliyordu bilmem ne filan dedi. Murat Ceylan da orada trip yaptı, helal olsun. Ondan sonra geldik, son lafımı söylüyorum sana. Eğer bu kadar bir şeyler yapıyorsanız ondan sonra da kedi gibi olmayacaksınız. O zaman bunlar yapıyorlar yapıyorlar ondan sonra kedi gibi oluyorlar. Aslan kalın. Madem bir şey yapıyorsanız aslan kalın, kedi gibi olmayın.